Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi 5 yıl önce İstanbul Ticaret Odası tarafından kuruldu. Kısa sürede girişimci ekosisteminin önemli bir merkezi haline geldi. Bugüne dek 5000 girişimciyi ağırlayan BTM'nin başarısı İsveç merkezli derecelendirme kuruluşu UBI Global tarafından tescillendi.
Dünyanın en büyük endeksi olan UBI Global dediğimiz bu özellikle startup dediğimiz girişimcilik merkezlerini sıralayan, endeksleyen ve bu anlamda raporlayan bir yapı olarak bizi dünyanın en iyi 5 tane kuluçka merkezi arasında seçti.
UBI Global, hızlandırma merkezlerini 60 kritere göre değerlendiriyor.
Bunların içerisinde girişimci sayısından tutun, girişimcinin aldığı yatırım tutana kadar, ticaretleşen girişimci sayısından tutun, girişimcinin yaptığı satışlara kadar çok farklı parametreler var. 6 aylık, 7 aylık bir inceleme sürecinden sonra bütün bu performans metriklerinin getirdiği, karşılık gelen o sayılar hepsi artık tescillenmiş oldu.
BTM, 2 milyar liralık ekonomik büyüklüğe ulaştı.
Girişimcilerimizin, yatırımcılarımızın başarıları olmasaydı biz dünya sahnesinde Türkiye bayrağını bu denli, bu ölçekte dalgalandıramazdık.
Hedef büyüten BTM, bundan sonra küresel çekim merkezi olmak için çalışacak.